Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel, harika bir model yapacağım. Bir çiçeğimi yaptım. Zürafamı da yaptım. Böyle bu sinek kanatlarımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu çiçeğimi yapalım. Renklerim mavi, kirli beyaz, kök yeşili, açık turuncu arkadaşlar. Yazmam açık pembe. Arkadaşlar bu ara yolları sinek kanadı zaten. Herkes biliyor. Bu zürafayı da çiçek yerine 13 tane bırakmışım. Bu çiçeğimi o arada yapacağım arkadaşlar. Böyle. İpimi takayım, geri dön. Arkadaşlar kök yeşili ipimi taktım. Bu kaldığım yerde bağlayayım arkadaşlar. Böyle. Böyle bir zürafa yapalım. Zürafanın içine giriş yapalım. Bir pırpır. Pırpırın içine girelim. Pırpırın başında da küçücük bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Sonra zürafa. Arkadaşlar bu ipimi keseyim. Şu ipim de düğüm oldu, açalım. Arkadaşlar zaten arası 4 tane sinek kanadı oluyor. Bir tane yaptım. Sizin için bir tane daha da yapalım. Zaten herkes bunu biliyor. Basit. Bir zürafa. Zürafanın içine gir. Bir pırpır. Pırpırın başına çık. Tepesine. Bir tane küçük bir pırpır. Gel yuvaya yine gir. Yandaki zürafaya gir. Bu ara yolları hep böyle. Zaten bundan sonra şey olacak. Gülü yeri hep zürafa. Zürafamı da yapmışım. Gülü hep beraber yapalım. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6 tane zürafa bırakayım. 7.ye gireyim.
Bir tane de arada zürafa bırakalım. Üçüncüye girelim. Böyle bir kürdüğüm atalım. Tam yana. 5 tane pırpır yapalım arkadaşlar. 1 1 2 3 4 5. 5 tane normal pırpır yaptım. Şimdi araya 2 tane de büyük yapacağım. Bunlardan birazcık daha büyük. Böyle. 1, bir tane daha yapalım. 2. Şimdi burada yine 5 tane normal pırpır yapalım. 1 2 3 4 4 5. İpimi burada keseyim. Beyaz ipimi takayım arkadaşlar. Çiçeğimi yapayım. Beyaz ipimi bu baştaki pırpıra bağlayayım arkadaşlar. Böyle.
Şimdi zürafa yapa yapa gidelim. Pırpırların üstüne. Arkadaşlar deprem zedesiyiz biz. Depremden önce yapıyordum. Bir iki yıldır yapıyorum bu yazmaları. Bir 7 ay ara verdim <clears throat> deprem nedeniyle. Çünkü internet yoktu. Ceyran geç geldi. Mağdur olduk, ölen oldu, kapı, komşu, akraba. Onun için böyle döndüreyim arkadaşlar. Daha yeni yeni yapıyorum. Bir destek amacıyla yardımcı olsanız çok mutlu olurum. Adıyaman'da yaşıyoruz. Böyle şimdi yine zürafanın başına çıkayım. Sonra modelimi döndüreyim arkadaşlar. Böyle. Biraz yorum atın. Aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Yani bakın, bir destek amacıyla, başka bir şey istemiyorum. Kendi ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz. Bir emeğimin karşılığını almak istiyorum. Bu bir emektir arkadaşlar. İğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Çok emek veriyoruz. Bir yorum atın, beğeni atın, abone olun. Aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Bir tane yaptım. Aynısını da bu tarafa yapalım. Arkadaşlar bunu da bitirdim. İplerimizi keselim. Şimdi bu beyaz ip takılı iken ortadaki bu pırpırları da yapalım arkadaşlar. Böyle. Önce bu baştaki pırpıra takayım. 3 tane pırpır burada yapalım.
Kamera arkasında birazcık zor oluyor arkadaşlar. Normalde zor değil. Kolay geliyor bize. Masada yapmak biraz zor geliyor. 2 3. Böyle 3 tane yaptım. Şimdi öbür pırpırıma takalım. Onda da 3 tane yapalım. 1 2 3. Şimdi bu iplerimizi keseyim. Geri arkadaşlar, burada da 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Böyle. Bunu da yapayım. Beyaz ip takılıyken böyle. Böyle katlayın arkadaşlar. Böyle. Bu ipi de kesin. 3 tane pırpır. 3 veya 4. Ben 3 tane yapıyorum. 4 de yapan oluyor. Aslında bu ortada 4 yapması lazım. Yeter. 3 tane yaptım. İyi oldu. Böyle oldu. Şimdi mavi ipimi taktım. Evet, bu beyaz bademlerin etrafını zürafa yapacağım arkadaşlar. Bu mavi pırpırıma takalım. Her bir sırada bir zürafa yapalım. Öyle. Öyle oldu. Bunda iki kere girelim arkadaşlar. Bir de bu tarafa.
Böyle. Alttaki zürafaya giriş yapalım. Böyle oldu. Şimdi buna da gelelim ipi kesmeden. Alttaki zürafaya. Sonra bu aradaki ipi keseriz arkadaşlar. Kesseniz de olur, kesmeseniz de, ben kestim. Böyle. Arkadaşlar bunu tamamlayayım. Aynısı zaten. Son haliyle geleyim. Arkadaşlar bir de bu aralar var. Bunları yapmıştım. Bu küçük pırpırın başına geçeceğim. Burada da küçücük bir pırpır yapacağım. Böyle. Küçük pırpır. Buna geçiş yap arkadaşlar. Böyle. Kesim son haliyle geri dönüyorum. Harika durdu arkadaşlar. Böyle. Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsiniz inşallah. Böyle oldu. Harika. Yapanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Yapan arkadaşlarıma arkadaşlar. Ben böyle çıtı pıtı seviyorum. Bütün model kanalıma girin. Hep böyle çıtı pıtı modelleri var arkadaşlar. Girin. Abone olun, girin. Hep böyle çıtı pıtı modellerim var. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Eski yeni yaptığım modelime yine geçeyim. Fiyat bilgisini vermiyorum ben arkadaşlar. Her yörenin bir şeyi ayrı. Alışverişi şeyi. Bu bizim bu tarafta 400'den aşağı yapmazlar. Arkadaşlar 400 üstü olur, altı olmaz. O da malzeme karşıya ait olsa. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Basmalıdık.